Nerede kalmıştı? Annesi gelmişti, evet. Büyük anne. Burada anneyi de ben oynuyorum. <clears throat> Ay. Kırmızı başlıklı kız. Kırmızı başlıklı kız. Geldim anne. Nya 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 nya. Nya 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 nya. Geldim anne, buradayım. Ay, kırmızı başlıklı kız. Orman korucusu buradan geçerken büyük annenin rahatsızlandığını söyledi. Birazcık üşütmüş, öyle çok önemli bir şey yokmuş. Ben de ona böyle sepet içinde börek, çörek, böyle yiyecekler hazırladım ama ah benim güzel kızım. Benim o kadar çok işim var. Ay, o kadar çok işim var ki. Güzel kızım, sen büyük anneye götürebilir misin o sepeti ha? Ama, ama anne, ben, ben o kadar uzağa hiç tek başıma gitmemiştim. Endişelenecek bir şey yok benim güzel kızım. Gel bak, gel, gel. Bak. Önce dikkatli olacaksın, tamam mı? Yolda hiç kimseyle konuşmayacaksın, tanımadıklarınla konuşmayacaksın. Oldu mu benim güzel kızım? Sonra büyük anneye giderken de ormanın kenarındaki yoldan git. Oldu mu canım kızım benim? Ormanın içindeki yol tehlikeli. Ormanın çevresinden gidersen daha güvenli olur. Hadi bakalım.
Kurt çıkar.
Tamam anne, tamam.
Sonra kurt.